Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu sonuna kadar izleyip videoyu beğenip ve kanala abone olan kişilerden üç kişiyi diğer videoda tabloya çıkartacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. İyi seyirler.
Bu korkunç canavarlardan biri zombi kralı öldürdü. O öldüren kişiyi bulup Tepegöz'e yem edeceğiz. Hadi hep beraber o öldüren kişiyi bulalım.
Çok heyecanlıyım. İlk defa birini sorgulayacağım. Çok heyecanlıyım. Zengin abi, fakir abi, bebek işçi bana yardımcı olur musunuz? Lütfen olun ya. Ben daha yeni olduğum için ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Tamam bebek polis, oluruz tabii, neden olmayalım. Sen git sorgula, kafan karışırsa gelip bize danış, biz sana yardımcı oluruz.
Aynen be ya, biz sana yardımcı oluruz. Biz zeki adamlarız oğlum, hadi.
Bebek polis lütfen bana da sor. Ben de yardımcı olmak istiyorum.
Tamam bebek işçi. Kafam karıştığı zaman size soracağım. Neyse hemen gideyim. Sorguya başlayayım hemen. Bu sandığın içinde de efsane silahlar var. O silahlarla hepsini sorgulayacağım. Bakayım silahlara. Ekmek, laptop. Bunlar ne ya? Kebapla mı döveceğim? Ekmekle mi döveceğim ben bunları? Neyse ama yarısından çoğu iş görür. İlk olarak ekmek alacağım, ekmekle döveceğim. Şimdi kimden başlayalım? İlk baş kimden başlayalım bakalım. Şu papağanın burada ne işi var ya? Papağan zombi kralı nasıl öldürecek ki? Şşt, papağan bak bakalım buraya, sen mi öldürdün zombi kralı?
Polis babacığım, ben öldürmedim polis babacığım. Ben nasıl öldüreyim zombi kralı polis babacığım?
E o zaman senin burada ne işin var? Sen buraya nasıl geldin?
Polis babacığım, nasıl geldim? Ekmek kırıntıları vardı, ben de yemeğe geldim, burada kaldım böyle. Gidemiyorum hiçbir yere. Polis babacığım.
Tamam tamam sen burada bekle. Sorgu bitince ben sana ekmek vereceğim. <laughs> Gelmiş buraya ekmek var diye burada bekliyor ya. Neyse. Sorgu sırası sende. Gel bakalım buraya. Sen nesin lan böyle? Kelebek misin, zombi misin? Karar ver lan. Nesin sen böyle?
Sen kendine bak lan önce. Sen nesin? Bebek misin, polis misin? Ona karar ver önce. Gelmiş beni burada sorguluyor. Vallahi kafana uçarım, ısırırım o kafana ha.
Lan sen kime soruyorsun? Sen bu ekmeği hak ettin. Al lan sana ekmek. Al sana ekmeği hak ettin sen. Saldır ona Tepegöz, saldır. Saldır ona. Saldır ona Tepegöz. Gerçekten hak etti o ekmeği ya. Kafasına ekmek yemeyi hak etti gerçekten. Neyse şu ekmeği kenara koyayım da ziyan olmasın. Papağana vereceğiz. Sorgu sonrasında. Ekmeği koyayım. Buradan ne alayım? Ne alayım? Kebap alayım, kebap. En iyisi kebapla döveyim ben bunları. Şimdi sıra sende. Geliyorum sana doğru. Sen nesin lan böyle?
Tanımadın mı beni? Ben beyaz atlı prensim bak. Ne kadar yakışıklıyım.
Sen beyaz atlı prensten çok Arap atına benziyorsun ama. <laughs>
Sen ne diyorsun lan bana? Sen ne diyorsun? Gel buraya, seni öpeceğim, sana da bulaşsın bu hastalık. Gel buraya.
Hoş lan, git buradan, git buradan. Al sen kebabı öp anca, yürü. Beni öpecekmiş. Hastalık bulaştıracak bana. Hastalık bulaştıracak bana ya, salağa bak. Oh be, tam öpecekken kurtuldum son anda. Neyse şu kebabı da bırakayım, bu kebap virüsten de. Atayım aşağı atayım hatta. Tepegöz yer belki kebabı. Ona bulaşmaz bir şey. Şuradan diğer silahı alayım. Şimdi laptopla döveceğim. Laptopla ne yapacaksam adamları hackleyeceğim mi, ne yapacağım? Bunu hackleyeyim bari laptop, laptopla. Laptopla adamları hackleyeceğim herhalde.
Şşt, bak lan buraya. Söyle bakalım senin adın ne?
Annem tanımadıklarımla konuşma dedi.
Onun tanıdıklarını konuşma dedi. Sen sorgudasın, ben polisim, adını söyle dedim sana.
Annem kimseyle konuşma dedi dışarıda. Sana adımı falan söylemeyeceğim.
Lan sen salak mısın? Bak laptopu kafanı yiyeceksin şimdi ha.
Sıkıyorsa vursana. Hadi vursana sıkıyorsa. Senin o kafanı ezeyim, vur hadi.
Lan sen kaşındın lan. Al lan laptopu kafana. Sen hak ettin bu laptopu kafana yemeği. Tepegöz öldür onu Tepegöz. Oh be. Salak ya. Salak çıktı bu da. Sorguya çekiyoruz, bana cevap vermiyor. Bu laptop da kırıldı ya. At şu laptopu da. Şş, bebek işçi al laptop oynarsın belki. Şuradan alayım hemen başka bir silah. Oo, alevli silah. Bunu alacağım. Evet, bunu da sorgulayacağım. Zaten şu kocaman bir şey. Direkt kafasını uçururum bununla. Sende sıra. Şş, söyleyin bakalım şimdi siz neredeydiniz bugün öğlen vaktinde? Zombi kral öldüğünde neredeydiniz?
Vallahi polis abi ben uyuyordum vallahi.
Vallahi ben de yemek yiyordum o saatte.
Vallahi ben de arabayla geziniyordum o saatte.
Lan siz zaten aynı kişisiniz. Yalan mı söylüyorsunuz bana? Ne diyorsunuz siz? Ne anlatıyorsunuz?
Ne yalan söyleyeceğim polis abi sana? Bu soldaki yalan söylüyor. Soldakini idam et.
Evet, evet o uyumuyordu. O sevgilisiyle buluşmaya gitti soldaki.
Ulan seni yalancı. Ulan, ulan sen polisi yanıltıyorsun ha? Sen polisi nasıl yanıltırsın? Al lan sana. Al al. Git aşağı. Gelmiş buraya polisi yanıltıyor. Sen nasıl polisi yanıltırsın? Neyse bu silah da çok güçlüymüş ya. Elim yandı. Adamı vururken kendimi elimi yaktım. Şu silahı saklayayım da bir daha kullanmasın kimse. Çok güçlü ya. Ben kullanamıyorum bu silahı. Daha hafif bir şeyler alayım. Gitar alayım en iyisi. Gitarla döveyim ben adamları. Sıra sende kırmızılı. Gel buraya. Söyle bakayım öğlen vaktinde neredeydin?
Vallahi bebek polis. Ben Minecraft oynuyordum vallahi.
Nereden inanacağım ben seni Minecraft oynadığına?
Git arkadaşıma sor. Arkadaşımın kocaman şehri vardı, o şehri patlattım hatta.
He, demek ki arkadaşınla o kadar uğraşıp emek verdiği şehri patlattın öyle mi?
Evet bebek polis, çok eğlenceliydi. Çok eğlenceliydi. Arkadaşım nasıl ağladı.
Anladım anladım. Şimdi bu gitarı görüyor musun?
Görüyorum bebek polis. Yoksa bana gitar mı çalacaksın bebek polis?
Evet evet bak sana gitar çalacağım. Bak dinle, iyi dinle, bak iyi dinle. Do re mi fa. Salak herif. Arkadaşının köyünü patlatmış. Arkadaş o kadar uğraşmış. Bir de ağlıyormuş çocuk, bu burada eğleniyor gelmiş. Manyak herif. Al gitarı da çalarsın aşağıda. Neyse diğer silaha geçelim. Sapanı alacağım bu sefer ya. Uzaktan vuracağım. Bana da vuruyorlar gitmeden önce. Zaten şu kocaman şey beni kesin döver. Beni de yanına çeker aşağı. Sen nesin lan böyle?
Asıl sen nesin öyle? Ne bakıyorsun bana böyle? Neden getirdin bizi buraya?
Neye benziyorum ben? Neye benziyorum? Hala anlamamış durumu ya.
Vallahi buradan bakınca sen mala benziyorsun.
Lan ne diyorsun? Sensin mal. Sen nasıl polise mal dersin? Sen nasıl polise mal dersin? Git buradan. Delirtecek bunlar beni ya. Sen nasıl bebek polise mal dersin? Ben gidiyorum ya. Çok yoruldum.
Of ya. Zengin abi, fakir abi, bebek işçi. Biriniz benim yerime geçer misiniz? Ben çok yoruldum ya. Of of.
Bebek polis, bebek polis sen dinlen be ya, ben geçerim. Zaten benim geçmişte polis olduğumu bilmeyen yoktur. Dedektiftim ben. Sen git otur, ben geçerim.
Tamam fakir abi, sen geç hadi yerime. Orada sandıktan silahları alıp istediğini sorgulayabilirsin.
Tamam bebek polis, geç dinlen sen. Tamam bebek polis, geç dinlen sen hadi.
Of ben şurada biraz dinleneyim, çok yoruldum be.
Neyse, dedektif fakir gider hadi. Bakayım ne var burada başka. İngiliz anahtarıyla döveceğim ben bunları. Gelin lan buraya. Hanginiz de, hanginiz öldürdü lan zombi kralı? Sen mi öldürdün lan? Allah sana. Sen öldürdün kesin. Sen mi öldürdün lan hindi? Yoksa sen mi öldürdün? Hayalet. Hayalet. Bakma lan bana öyle. Korktum lan. Oha, vurulmuyor bile. Hindi sen mi öldürdün lan? Hindi. Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. He, anladım seni hindi. Tamam tamam. Sana inandım ben. Sen dur burada, tamam mı? Akşam seni yiyeceğim ha. Kulu kulu kulu. Kulu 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 kulu. Kulu kulu.
Fakir! Fakir! Fakir gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, zengin beni çağırıyor be ya. Zengin beni çağırıyor. Gidem yanına. Zengin ne oldu be? Ne oldu?
Lan öyle sorgu mu olur? Herkes attın aşağı hiçbir şey dinlemeden.
He ne yapacağız be zengin? Olay o değil mi zaten? Suçluları aşağı atmak. Hepsi suçlu onların.
Çekil ben sorgularım. Sen geç bu- dur burada.
Tamam be. Sen de ne kızıyorsun bana? Allah Allah.
Ulan öyle sorgu mu yapılır? Attı herkesi çocuk aşağıya. Neyse alayım şuradan başka bir silah. Şu silahı alayım. Kimde kalmıştı bu? Hayaleti aşağı attı, yine geri gelmiş bu hayalet. Neyse bu hayaletle en son ilgileniriz. Ben kardan adamla sorgulayacağım. Kardan adam bak bakayım buraya. Nasılsın kardan adam?
Kötüyüm ya, kötüyüm. Güneş açtı, eriyeceğim artık ya. Lütfen beni öldür. Çok kötüyüm. Çok sıcak hava, öldür beni lütfen.
Acıdım sana kardan adam ya. Yapacak bir şey yok mu? Bir şey yapamam mı?
Yapamazsın ya, öldür lütfen beni. Lütfen öldür beni. Çok sıcak, erimeye başladım.
Tamam kardan adam, yapacak bir şey yok. Görüşürüz o zaman. Durduk yere öldürdük ama kendisi istedi vallahi, ben bir şey yapmadım. Ama zaten ölecekti her türlü. Güneş açmış, hava çok sıcak. İlla bir saate eriyecekti o. Neyse sıra kurt adamda. Şşt, kurt adam dişlerini çek benden. Anlat bakalım kurt adam. Öğlen vaktinde ne oldu? Sen mi yaptın?
Hırr, anlatıyorum, iyi dinle. Hırr.
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
Tamam kurt adam, vallahi ben ikna oldum. Çok güzel anlattı, ben ikna oldum. Sen durabilirsin burada. Şaka lan şaka, git lan aşağı. Oo, bunun mermisi bitmiş, eyvah. Kaç kaç kaç. Öldürür beni yoksa. Eyvah eyvah. Neyse zor kurtardım kendimi. Zaten kurt adam da yapmamış ya. Öldürmeye gerek yoktu onu. Çok, çok tehlikeli diye öldürecektim. Neyse yapacak bir şey yok. Bebek işçi. Bebek işçi. Bak buraya be. Bebek işçi. Bebek işçi ne yapıyorsun? Baksana oraya. Küstün mü bize?
Evet ya. Beni hiç Katmadınız, küstüm size.
Tamam bebek işçi, küsme küsme. Söyle senin için ne yapabiliriz? Küsme bebek işçi.
Tamam o zaman videoya like atıp kanala abone olsunlar.
Tamam bebek işçi. Söylüyorum, video like atıp kanala abone olacak zaten herkes. Küsmüş çocuk ya. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.